Selamun Aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Bu tanıtım videomuzda da size Mert Akçın kardeşim Muğla Bodrum'dan Gümbet Tepe Taksi'den sipariş etmiş olduğu iki takım Bosch 911, yani 4 tane Business Class serisi. Muazzam bir ses, muazzam bir desibel, tok, net, pürüzsüz bir üründür. Ses videolarımızı dinleteceğim size. Şimdiden kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Taksi durağında Ford Courier aracında kullanacak. İyi günlerde kullanmasını temenni ederim kıymetli dostlarım. Muazzam bir eko, muazzam bir desibel. Finali de Vatikan çanıyla sonlandıralım. Bu da bizden olsun baba. Sakin ol Vatikan. Kıymetli dostlarım, sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa videomuzun altında bulunan irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.